Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ekrem. Bugün CS:GO Overwatch videosu izleyeceğiz. Kamerayı birazcık daha büyütün ve birazcık daha ses çıkartın diyenler olduğu için kamera ayarını ve mikrofon ayarını da yaptım bugün. Bakalım şüphelimiz hile mi yoksa değil mi? Umarım Mevlana değildir. Ne oluyor lan? Dediğim anda bence çok belli bir şekilde birincisi Bunny var. Ve ikincisi bayağı hile. T Banana'ya doğru gidiyordu. Önce hangisini vurayım diye düşündü. Ve T'ler yani geride olmasına rağmen bu roundu kazanmayı başardılar. Arada ufak tefek böyle iş hataları yapabilirim. Kusura bakmayın. Daha zaten ilk bir 15 böyle 20 videonun bayağı amatör geçeceğini de düşünüyorum. T'de hala bir tane AFK var. Oyunda bot yok. CT çok tuhaf bir şekilde yayıldı. 5 tane CT var. 5 tane de T var. Hatta 4 tane var. Solar Frog'u Zeus'ladı. <laughs> Abi bu nasıl hile ya? Peki daha ileride daha güçlü bir hile yapacak. Yani güçlüden kastım da o Rossa'da zaten 50 kill var. Büyük ihtimal bu herif Silver rankı. A'da çatışma var. Beta birinciyi aldı. Yok pardon, Ross'muş birinci. Frog'da da <laughs> abi Frog'da Semazen gibi dönüyor. AFK olduğu için acaba. Bunlar troll galiba ya. Yani oyunu kaybetmeleri bunu, daha doğrusu adamı reportlamayacağım anlamına gelmiyor. İhtimal burada ayar yapıyor.
Videoyu kapatmayı unuttum. Ve ilk defa izlediğim bazı Overwatch videoları falan vardı. Ben Griffin diyeceğim. Adamlarını kendi takım arkadaşlarına bıçakladığı için. Genelde Mevlana'lar kendi takım arkadaşlarına sıkmıyorlar. AWP'sini çekti. B'ye doğru gidiyor. B'ye doğru gidiyor. Bu arada İlkay'a da buradan selamlar. Europe 4'e girdi. Bilmiyorum size gözüktü mü? CS'de çevrim dışı olmayı unutmuşum. Galiba bu eli alacaklar. Mesela bugün de CSGO'da şeye girdim. Cage'e girdim. Çok fazla hileydi ya. Hani 3 kişi veya 4 kişi hileydi ama Sonar'la Rose büyük ihtimal bayağı yüksek rütbeli. Adamın rankı ne onu bile yani söyleyemem çünkü ya ne diyeceğimi bilmiyorum. Aim'ini göremediğim adamın rankını nasıl tahmin edeyim ki? Beta olmasa onu da alamıyor. Biraz kötü dedektifim. Mesaj geldi, yazmak zorundaydım. Bakalım banana'ya doğru mu? Yok. Mid'deler. Büyük ihtimal Silver 3'ler diye tahmin ediyorum veya 4'ler çünkü kimse A'ya gitmiyor. 2 tane zaten troll var. Bıçaklayacak şimdi. Orada nasıl döndü öyle ya? Kanere orada bir tane de zaplayacaktım bıçağı. Son el. Bu gördüğüm en kötü Mevlana ya. En kötü Mevlana ve oyunu da kaybettiler. Tabii ki de şüpheye yer lan. Kendi takım arkadaşını bıçakladığı için de bu güzel arkadaşımızı reportlayacağım. Reportladım.
Yine bir Dust 2. Base'de kaldı. Niye kaldı? Kötü smoke. Bir B gitti. Sesini duydu. Vuramadı. Şu ana kadar herhangi bir şey yok. Yine M4 çekti. Şimdi daha iyi bir smoke attı. Oo. What the fuck. Bomba B'ye doğru geliyor. Ama iki kişi, hatta 3 kişi şu an longa gitti. Bomba düştü. Prefire attı. Okey. CT'dekinin ölmemesi lazımdı. Gördü, onu da vurdu. Bir aim kaydı gibi. Bomba B'ye doğru koşuyor şu an. Trollüyor galiba da emin değilim. Bombayı atıp aim'i yerde sanırım Nova olabilir. B'de iki kişi düştü. Bomba pushluyor. <laughs> Nasıl bir ölme lan. Neyse. O kutunun köşe... Oo, çok kötü smoke ya. Buradan sonrasını bir kişi yapamıyor. Göremiyor ama hani herif senin soldan geçtiğini görüyor. Bir kişinin geçtiğini gördü. Hemen döndü. HS7 vurdu. Flash'ın ve smoke'un yok muydu ya? Bombayı koruyor. Dediğimiz anda kaybetti. Şu kutunun köşesine vurunca da gülüm öyle vuruyorsun. Bomba yine B'ye geldi. Kötü bir flash attı. Sesini duydu.
Bazen bunu yapıyorlar ya. Smoke aldı. Yine attı. Bu seferki güzel. Eğilerek geçti. Bu sefer bomba doğrusunu yapıyor ama mid'e gitmemesi lazım. Upper da olabilir. Adam seni duyabilir. Griffin'den mi acaba reportladılar? Dediğim gibi yani orada olması <laughs> O nasıl bir ölmeyecekti lan? Oo, karşı tarafta bir çatışma söz konusu. Ve ban yedi sanırım. Ya da vardı zaten o bot. Çok geç aldı bombayı. Bu arada bomba B'ye giriyor. İnfosunu alması lazım. Yok, boş ver abi. Vay be. Amanko. Oo. Bu adamda bir şey yok ya. Sadece birazcık aptalca oynamış oyunu. Ben pek göremedim. Zaten büyük ihtimalle maçı 16-0 kaybettiler. Bugünlük bu kadar Overwatch'umuz. Overwatch'a iyi yorumlar falan geldi. The Long Dark dediğim gibi tekrar söylüyorum, 4 bölümü maalesef mikrofondan dolayı bir ve oyunu birkaç kere sesini kapatmama rağmen oyun kapandı kendi kendine. Bilmiyorum, ilk defa bir aldığım oyunda böyle bir sorun çıktı. Bayağı baktım internete falan, pek bir şey de göremedim. Sesi kapattıkça açtı. Maalesef 4 tane videoyu böyle çekmek zorunda kaldım. Zaten 1,5 saatlik bir video çektim. Onları zaten part part ayırdım. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.